Merhaba arkadaşlar, ben Ali Kayalı on beş kırk beş. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta evimi tanıtacağım. Ee, burada başladım. Bilmem neden burada başladım bilmiyorum. Bugün sizlerle birlikte evimi tanıtacağım. İlk başta şuradan bir herkesimizi kapatalım. Şuradan. Ben bu arada bunları komutlarla yapıyorum. Buradan burayı kapatıyoruz. Buradan burayı Allah. Buraya sıfır yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, bu arada konsey kıyafetim nasıl? Konsey kıyafetim güzel diyenler like atsın. Burası tuvalet arkadaşlar. İnşallah gibi tuvalet çıkmasın. Bismillah. Neyse. Burada Burada misafirler yatıyor. Burası, burada misafirler yatıyor. Burada da misafirler yatıyor. Sandığa bir şey koymuş muyum? Yok. Burası da misafir yeri. Burası, burada E bloku var. Burada e, Marcus'un küpü var. Bir de buradan da gidebiliyoruz yani iki yer birleşik. Aşağı katı göstereyim. Bu ev size bir yerden tanıdık geldi mi bilmiyorum ama bakın şurada da konsey kıyafetim hem de Türk resmi var. Burası izleme yeri, yemek yeri, oturma toplantı yeri. Burası bilgisayar falan yeri işte. Bakın burada Ali Kayalı on beş beşin yeri. Burası da yok. Burada, burada daha buraya birisi gelmedi yani. Daha misafir yok, o yüzden orayı yapmadım. İnşallah zombi falan yoktur. Bismillahirrahmanirrahim. Şeytanirracim. Bakın dışarıda güzel. Ee, bu elması boş verin. Ben oyun oynarken yanlışlıkla elmas yapmıştım. Buraya hayvanlar koyacağız. Burası zıplama yeri lan. Kamyon. Buraya merdiven koyarım o zaman. Buraya sonra ben merdiven koyarım. Aradan zıplıyoruz.
Bu arada arkadaşlar Bora abinin sesi gelebilir. Çünkü Bor, e, Boralo'nun videosunu izliyorum. Hem video çekiyorum hem Bora abinin videosunu izliyorum. Böyle. Ben ev sevdim. Hem de Türk resmi. Türk deyince aklıma Türk Kerem'den geldi ya. He böyle arkadaşlar. Gelin bir de kılıçlarımı göstereyim. Bu arada arkadaşlar bunlar gerçek değil yani. Kurgu. Bakın. Bakın bunlar gerçek değil arkadaşlar. Hatta modu var. Size yalan söylemek istemiyorum. Sonra yorumlarda yazmayın abi yalan söyleyin. Tabii ki de arkadaşlar. Bunlar kurgu yani. Alın bakın modlarımı göstereyim size. İki tane mod kurdum. Boralo Chris Mod V dört Rodeman Emir ile Rüzgar'ın modu bu. Emir ile Rüzgar'a abone ol, like at. Onların modu. Bu arada arkadaşlar ismim bu. Ali Kayalı on beş beş. Davet atın, kabul ederim. Resmim bu da. İlk size kılıçlarımı göstereyim. Bu ışınlanma kılıcı Kevin on beş beş. Bunları uzak bir yerde deneyelim. Çünkü evimize zarar gelebilir. Bakın. Durun. Heh. Işınlanıyor gördüğünüz gibi. Duvarlardan bile geçebiliyor. Bakın. Bakın böyle. Çok hızlı gitmiyor. Bu da arkadaşlar kendimize şimşek çarptırıyor. Bakın bu Emin, bak bu Emin ile Rüzgar'ın, bu da başka bir modun Kevin kılıcı. Bu Deep Sword, bunun hiçbir özelliği yok. Savaşmak için. Bu şey yapıyor. Böyle vurduğumuzda onu şeye çeviriyor. Bu Shadow varsa bakın arkadaşlar bunun özelliği, bakın bizi döndürüyor böyle. Döndürüyor gördüğünüz gibi. Çok güzel özelliği. Tamam, bitti mi? Hadi bit. Bit lan. Tamam. Bu da Elarkos'un asası. Bu da Elarkos'un diğer asası, elimizde gözükmüyor böyle bu. Bu da evren kılıcı, yabancı yazıyor. Daha var. Bakın burada da var. Turkavater, ay taş yapan şey bu. Sonra Mapiker. Mapiker. Bu da portal kılıcı. Bence gerek yok yani. Bizim zaten Kevin kılıcımız var ama Kevin kılıcımız giderse bunu kullanırız yani. İnşallah gitmem.
Başka bir şey daha vardı envanterimde benim ya. Görünmüyor ama. Neyse başka bir şey yokmuş arkadaşlar. Böyle. Yakın arkadaşlar size bir sürpriz. Yakında bu sunucuya birisini alacağım yani. Yakında bu sunucuya birisini alacağım. Bu arada arkadaşlar e, kaç gündür Yusuf Tekir'le ile video çekmiyoruz. Çünkü videoda bazen hatalar oluyor. O yüzden çekemiyoruz yani. Yalan söylemeyeyim ona da. Gerçekten hatalar oluyor videoda. Ama Minecraft'ta bir şey olmuyor nedense, bilmiyorum. Bu da masa öyle. Deniz. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün evimi tanıttım. Kılıçlarımı tanıttım. Like atın. Abone olun arkadaşlar. Diğerki videomuzda Minecraft'ta başka bir şey yaparız. Hadi görüşürüz. Son bir kez kapanışımızı yapalım. Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atın, abone olun. Herkese görüşürüz.